Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir eFootball videosuyla daha karşınızdayım. Bilmiş olduğunuz gibi üzücü bir deprem felaketi yaşadık. Ben de Maraş'ta yaşıyordum. Etkilendim. Hem onun için hem de bu hafta video atmayayım dedim. Doğru olmazdı çünkü. Allah rahmet eylesin vefat edenlere. Mekanlar cennet olsun. Kalanlara da Allah sabır versin. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Neyse oralara geçelim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videoma like atmayı unutmayın. Kaan Ayhan yukarı bakıyor. Serdar Dursun aşağı bakıyor. Ha. Efecan kötü orada. O zaman biz Burak'la başlayalım ve rakibimizin takımı bu şekilde. Onların Messi'si varsa bizim Hakan'ımız var. Cengiz'imiz var. Burak'ımız var. Bakalım ne olacak? 190 abone, 8 abone. Türkiye Beşiktaş maçı. Bakalım nasıl geçecek. Zorlu 90 dakika birazdan başlayacak. Ve maç başladı. Pedri, Jordi Alba, Kingsley Coman, Merih Demiral, hop, Hakan, Hakan, Zakaria geçmedi Burak'a. Var ya sırf Uğurcan'ı gördü. Aha dedi 83'lük. Ben her yerden atarım. Yalnız plaseleri yakından atarsın ama uzaktan Uğurcan zor yer. Burak Yılmaz indirdi. Hakan lan nereye atıyorsun? Pedri. Adam şey hani botlara karşı oynanıyor ya. Şeyde etkinliklerde <laughs> sanki öyle oynuyor diye şey yapıyor. Küçümsüyor. Ha, Kaan nereye? He. He. Bir tane atsak adama çok güzel şey olur ha. Ramos'u indirdi. İrfan. Hakan. Abi Hakan ver artık ya. Kartı D bu hafta. Şimdi Pedri'ye doğru bir pas. Pedri. Meri. Engelledik. Zeki Çelik. Hakan Çalhanoğlu. Bıraktı Burak. Burak'tan Cengiz'e. Cengiz. Sıyrıldı Cengiz. Gidiyor Cengiz. İçeriye doğru oynadı. Burak Yılmaz. Kaleci Schmeichel. Kasper Schmeichel. Şimdi gönderdi Kingsley Coman'a doğru, Merih indirirsin. Hakan çekti. Verdi Burak. Burak'tan Cengiz. Cengiz. Burak'a düşündü. Taç bizim.
Mert Hakan. Burak ah bey, o geçse var ya. İkidir Burak'a deniyorum. Messi kaçmasını bekledi ama Ferdi izin vermedi. Şimdi Mert Hakan. Burak Yılmaz. Ferdi Kadıoğlu Hakan'a düşündü. Geçmedi yine Zakaria. Zakaria kalecisine dönüp Kasper Schmeichel. Cengiz aldı. Bıraktı. Hakan Çalhanoğlu. Küçümseyen rakibe bir ders. Çok güzel. Rakip oyundan mı çıktı dedim bir ara. Çünkü oyun bir dondu. Güzel, 1-0. Harry Kane. Zakaria. Gönderdi Kane'e. Kaan Ayhan. Zakaria geçmedi. Coman. Gönderdi Pedri. O da Harry Kane'e. Harry Kane, Uğurcan. Ben buradayım dedi. Hadi lan dedi. Çok güzel. 6. klasman atmış arkadaşlar bizi. Pardon, 7'ye atmış. Mary şu hatta Mary, aha bak yanına çağırıyor. Şöyle gidelim. Ferdi engelledi şimdi. Burak. Cengiz, abi Cengiz niye gelmiyorsun sen? İleri üçlüden birisin ya. Pedri kalktı hemen top gelince. Şimdi Jordi Alba açtı içeriye. Messi arkada kaldı direkt. İkinci pozisyonu Uğurcan. Ve üçüncü de golü yedik. Abi Uğurcan devleşti ya. Uzaklaştıramadım topu.
Mert Hakan. Burak. Hakan. Hakan. Aha. Tam Hakan'a şey yapacaktım. Burak Yılmaz. <laughs> İki kopuz. Dedim Hakan atamadı. Ama sonra top geçti. <laughs> 2-1. Çok iyi ya. Oyuncu değişikliği yapalım bakalım. Oyuncu değişikliklerini gerçekleştirdik. İrfan Can çıktı. Kara girdi. Emre Kara mı ne? Şimdi gönderdik. Burak veremedi. Kara. O nasıl kafayla pas? Şimdi Ferdi. Hemen verdi. Kerem. Abi oyun dondu. Çalım yapamadım ya. Messi. Gönderdi Harry Kane. Harry Kane. Aradan Zeki Çelik. Messi'de kaldı top. Messi. Messi engelledik. Bir daha Kaan Ayhan. Bir daha Kaan Ayhan. Şimdi gönderdi Burak. Burak'tan Emre'ye. Emre. Aga be. Şimdi Zakaria, Pedri. İkincisi Coman. Bir orta. Kaan. Lan ne yapıyorsun? Uğurcan. Oyun çok pis donuyor. Şimdi gönderdik. Burak indir o topu. Helal. Hakan ver o topu. Gelse çok güzel. Oyuncular da koş. Aha Kara aldı. Emre Mor. Sıyrıldı Emre. Hadi be. Emre Mor. Çok çok güzel bir plase. Oyun alakası yok. Şimdi Hakan içeriye gönderdi. Kerem. O nasıl kafa ya? Kerem ya. Şimdi Michael arkadaşlarına bağırıyor. Lan az önce diyor Emre Mor'dan diyor mükemmel plase yiyordum diyor. Parmağımın ucuyla kurtardım diyor. Merih indirdi yanlış yere. Kaan Ayhan. Çok iyisin. Hakan. Mert Hakan. Hadi be geçse var ya. Şimdi bir gönderilen top. Merih Demiral. Mert Hakan. Hakan. Burak Yılmaz. Emre Mor Hakan istedi. Hakan koşarsa alır. Alıyor da az kalsın ve maç bitiyor. 2-1. Bizi küçümseyen rakibe mükemmel bir ders veriyoruz. Türkiye. İşte Burak Yılmaz. Evet, oyuncu derecelerine bakalım. Burak Yılmaz maçın adamı olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videoma like atmayı unutmayın.